Söyleyebilirsin bana.
28,
Evet.
27, 35, 29, 25, 34, 27.
Tablet seçti.
Yapı envanteri çalışmasını Bayraklı ilçemizdeki konut türündeki tüm yapı binalar için tamamladık. Yapı envanteri çalışmamızı şu an Bornova ilçesinde sürdürüyoruz. Yaklaşık 62 bin binada incelemelerimiz devam ediyor. 1 Mart'tan itibaren her bina için yapı durum tespiti uygulamamızı ücretsiz olarak hizmete alıyoruz. Talep edilmesi halinde İzmir'in neresinde olursa olsun İzmir genelindeki tüm ruhsatlı yapılar için vatandaşlarımızın başvurusunu alacağız. İsteyen vatandaşlarımız başvurularını afetplanı.izmir.bel.tr adresinden yapabilirler. Başvurular oy birliğiyle alınan Apartman Yönetim Kurulu kararı ile kabul edilecek. Bu çalışmada binalar deprem güvenliği açısından değerlendirilecek. Yapının mevcut durumunun projesine uygun olup olmadığı incelenecek. Beton çekiç ve ultrason, röntgen cihazı gibi uygulamalar ile elde edilen sonuçlar analiz edilecek. Başvurulara göre binanın yapısal durumu dikkate alınarak ön inceleme sırası belirlenecek.